Anam senin kız mı?
Kızım ya.
Yüzüme. <laughs> Lan ben o kızları o kadar ben nazlandıramıyorum ya.
Kolum ağrıdı.
Biliyorum bu arada.
Dur hızlandırayım bari ben.
2 yıl veya 100 bin kilometrede şanzıman yağı değişmesi gerekiyor. Şu an bu aracın şanzıman yağı 90 bin kilometre yapmış arkadaşlar. 4 yıl ve 90 bin olmuş. Aslında ikinci yılında değişse daha sağlıklı olur ama yine de geçmişte 110 binde debriyaj değiştirirken şanzıman yağı değiştirmişler. O da bir avantaj. Aslında daha kötü çıkabilirdi ama şu an yanık bu şanzıman yağı. Yine de geçmişte değişmesi büyük bir avantaj. Biz zaman kaybetmeden zamanı geldiği için değiştireceğiz arkadaşlar. Araç Bravo.